Merhaba, hoş geldiniz mutfağıma. Bugün yine yayla mutfağından sesleniyorum sizlere. İnşallah şöyle güzel bir güveç yapalım bugün. Ne dersiniz? Haydi o halde buyurun tarifimize başlıyoruz. Öncelikle arkadaşlar patlıcanlarımı soyacağım ve tuzlu suya yatıracağım. Tuzlu suya neden yatırıyorum? Kararmasın ve hafif acısını alsın diye. Patlıcanlarım çok güzel. Şöyle bir kilo kadar patlıcanım var. Haydi önce bir soyalım bakalım. Şerit şeklinde soydum. Dileyen tabii ki daha farklı soyabilir. Hatta tamamen biliyorum ki mor kabuklarını alanlar da var. Beyaz olarak yapanlar da var. Ben şöyle biraz uzun uzun doğrayacağım. İnşallah burada odun ateşinde yapmayı düşünüyorum. Bu güvecimde ben bilmiyorum kullanıyor musunuz fakat öyle bir malzeme kullanacağım ki yıllarca hiç bilmiyordum. Eniştemden öğrendim. Eşimin teyzesinin beyinden öğrendim. Şimdi birlikte onu deneyeceğiz arkadaşlar. Şöyle biraz iri iri biberlerimi de doğruyorum. Kapya biberiniz varsa çok güzel olur. İrice bir kuru soğanım var. Kuru soğanımı da hazırlıyorum. üç diş sarımsak soydum. Sarımsaklarım bayağı iri. Soğanımı da iri iri doğrayacağım. Malzemelerim kabataslak hazır. Şimdi güvecimizi oluşturmaya başlıyoruz. Öncelikle ben kuyruk yağı kavurmuştum ve biraz kıkırdağından ayırmıştım. Güveç tenceremin dibine bu kıkırdakları öncelikle bırakıyorum. Daha sonra kuşbaşı hazırladığım kuzu etim var. Kuzu etimi ilave edeceğim. Çok fazla et kullanmak da istemiyorum ben. Arzu eden tabii ki yarı yarıya et kullanabilir. Şöyle etlerimi de güveç tenceremin dibine yerleştiriyorum. Sırada kuru soğanımız var, sarımsağımız var.
Araya bir sıra domates veriyorum. Ben domateslerimin kabuklarını soymadım. İsteyen kendi bilir, tabii ki soyabilir. Yemeğimizi sulandırması açısından domatesleri araya veriyorum. Yine araya biber. Patlıcanlarımı artık sıkacağım. Suyunu sıka sıka güvecimin içine bırakıyorum onları da. Buraya kadar izlediniz. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten yemeğimiz çok lezzetli olacak. Birazdan bahçede odun ateşi yakacağım. Tabii ki bu şekilde müsait olmayanlar ocakta kullanabilir. Ocağınızda öncelikle ateşinizi harlı yakın. Daha sonra kısabilirsiniz. Yavaş yavaş etleriniz zaten domatesler suyunu salacaktır. Ve dibinde de yağlı olduğu için çok lezzetli bir yemeğiniz olacak. Araya domates dizdim yine. Tuz, karabiber ve salça da vereceğim tabii ki. Artık yemeğimin asıl malzemelerini hazırlıyorum. Su ilave etmeyeceğim yemeğime. Ve burada bir kaşık domates salçam, çay kaşığıyla karabiberim ve tatlı kaşığıyla tuzum var. Karıştırıyorum. Şimdi asıl malzemem geliyor. iki çorba kaşığı yoğurt. Eğer yoğurdunuzun sulu kısmı varsa o da çok iyi olur. İşte işin sırrı burada. Eniştemden öğrendiğim lezzet bu lezzet. Yoğurdunuzun sulu kısmı dediğim gibi çok daha iyi olur. Ben şimdi su niyetine bardağı hafif çalkalayacağım. Normalde su ilave etmem. Fakat yoğurdum biraz katıydı. Biraz da zeytinyağı verebilirsiniz üzerine. Bu arada değinmeden edemeyeceğim ama ateş yakarken çok dikkat edelim. Benim ocağımın üç tarafı da korunaklı. Şöyle yüksek bir taşımız da var burada. Ve önüne de piriket koydum. Rüzgarlarda aman aman ateşi yalnız bırakmayalım hiç. Orman yangınları biliyorsunuz bu şekilde çıkıyor. Şimdilik Allah'a emanet olun. Ben ateşimi fazla harlamayacağım. Birazdan zaten köz haline gelecek. Ağır ağır, çok ağır bir şekilde bir, bir buçuk saat pişecek.
Patlıcanlar bayağı çökmüş. Bu arada altı bakın çok alevli değil, sadece köz var. Koyun eti olduğu için defne yaprağı atacaktım, unuttum. Şimdi atıyorum. Şöyle bakalım. Patlıcanlar bayağı yumuşamış. Altındaki eti de kontrol edeceğim. Etin pişmesine çok az vakit kalmış. Bu közde ağır ağır pişsin bakalım. Çok az, böyle bir on beş yirmi dakika sonra alacağım inşallah. Getirdim güvecimi ve şimdi açıyorum kapağını. Ne kadar çöktüğünü göreceğiz yemeğimizin. Neredeyse tencerenin yarısına kadar çökmüş yemeğimiz. Şöyle yakından bakalım ve ben içerisinden defne yapraklarını alayım. Güvecimi ters çevireceğim. Servise alacağım. Bir de tadına bakarız. Evet, işte biz hazırız. Tam kıvamında bir yemeğimiz oldu. Ayranlı güveç pişirdik. Yanında pirinç pilavım var ve cacığım var. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere diyorum. Şöyle de bir bakalım. Hepsi de tam kıvamında pişmiş. Seviliyorsunuz. Hoşça ve dost kalın.